Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yirmi Nisan Pazar günü bugün. İkizler, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Evet, gözlerini doyuramadığınız kişiler var etrafınızda. Maddi manevi doyuramamışsınız gözlerini. Üç ayrı yoldan bayanlı erkekli ayrı ayrı şehirlerden ya da ayrı ayrı ilçelerden yola çıkacak, bir noktada buluşacak kişiler var. Aynı hanenin içine girecekler. Sallanan bir geminin içinde gibisiniz. Artık net kararlar vereceksiniz. Kurtuluşunuz büyük olacak. Hayatınızı güzelleştireceksiniz. Hayat üzülmekle, ağlamakla sizin için geçmeyecek. Hem sizi üzgün görmeleri, hanenizin içindekileri üzüyorsunuz. Üzgün görmek, yıpranmak, ağlamak sizin için üzülüyorlar. Onların psikolojisi daha çok etkileniyor. Daha aslında güçlü olarak görmeleri lazım sizi. Ama burada e, kendi kendinize yıpratmıyorsunuz. Sağınızdaki, solunuzdaki kişileri de yıpratıyorsunuz ağlayarak. Güçlü bir şekilde o çıkmazın içinden çıkıp yeni bir haneye doğru ilerleyeceksiniz. Kolları sıvayacaksınız. Yeni iş, yeni kazançlara odaklanacaksınız. Çünkü denenmişi artık denemeyeceksiniz sizi üzen, yoran kişilerden. Yani illa aşk, aşk, evlilik, evlilik de direnmeyeceksiniz. Nasıl mutluysanız o şekilde yaşayacaksınız. Çok muhabbetli, sohbetli ilerleyeceksiniz. Sizden uzaklaşmaya gelemiyor karşınızdaki kişi bu sefer seviyorum diye adım atacağına e, farklı şekilde söylediği kelimeler var. Sizden uzak olmak veya birbirinizden uzak olmak size iyi gelmiyor. Bu tarafa baktığım anda ağza alınmayacak kelimeler duyuyorsunuz. O da sevdiği için, kıskançlığı için, sevmediği için değil. İnsan sevdiği kişiyi yerden yere vururmuş. Aynı onun gibi söylemedik laf bırakmıyor. Size ayrılık iyi gelmiyor. Yani, yani ayrılık derken hani birkaç günlük ailenizin yanına gitseniz de ya da iletişim kurmadığınız anda birçok şey alevleniyor. Yani sinir alevleniyor. İçinizdeki öfke alevleniyor. O yüzden muhabbetinizden, sohbetinizden birbirinize eksik etmeyeceksiniz. O kişiyi tanıyamamışsınız, karşınızdaki kişiyi siz. Sizden ayrı kaldığı zaman etrafındakilere de huzur vermiyor.
Mesajla bir şeyleri soracaksınız. Bir şey öğrenmek istiyorsunuz yani karşınızdaki kişilerden. Size bir para gönderecekler. Dur, hesapta olmayan bir para olacak bu. Bir anda sizin için sürpriz olacak. Bir para gönderecekler. Birazcık da olsun rahatlayacaksınız. Size rahat, huzur vermeyen kişilerden uzaklaşacaksınız. Bir türlü huyunu değiştiremeyen bir kişi var burada. Aşırı kıskanç. İlk önce ehliyetiniz, sonra arabanız geliyor kapınızın önüne. Size uymayan kişiler teklifte bulunuyor. Sizin kafanızdaki hedef belli. Yani iş olarak, e, görüntü olarak, yaş olarak insan evleneceği kişiyi az çok kafasında çizmiştir. Meslek olarak, iş olarak, tip olarak, yani görüntü olarak, giyiniş olarak. Aradığınızı bulacaksınız. Sessizliğin arkasından fırtınalı bir bir şeyler yaşayacaksınız siz. Ya bir böyle bir türbe gibi bir yere gideceksiniz ya da bir mezar ziyaretiniz olacak sizin. Ama kötü bir şey değil bu. Ziyaret. İçinize attığınız çok şeyler var sizin. Ayrımcılıklar. En kötü zamanlar geçirdiğiniz zaman yanınızda hiç kimsenin olmayışı. Sanki dürbünle sizin hayatınıza bakıyorlar. Ne yapacaksınız, nasıl ilerleyeceksiniz, nasıl e, bir şeyleri yapacaksınız bakıyorlar. Merak eden kişiler çok fazla. Olmayan bir şeyleri oldurmak için gayret edeceksiniz. Bir adım atacak, sizi şaşırttıracak. Tam ümidinizi kestiğiniz anda maddi manevi bir gelişmelerin içinde buluvereceksiniz kendinizi.
Büyük bir kazan çıkmış önünüzde. Payınızı alacaksınız. Bir yerlerden gelecek, dönüp dolaşacak şeyler var. O kazandan payınızı alacaksınız. İş olarak, miras olarak, hakkınız olarak bir şeyler alınacak. Evrak da bekliyorsunuz. Haklılığınız evrakta çıkacak sizin. Evrak elinizde, garantili bir şey var elinizde. Bir çuval inciri berbat etmeyeceksiniz. Temkinli ilerliyorsunuz. Üçgenden kurtulacaksınız artık. Bu üçüncü kişilerden kurtulacaksınız. Her yerde böyle kavga çıkarttırıp böyle yanınızda götürmeye böyle artık e, istemiyorsunuz. Her yerde kavga edip geliyor yanınızdaki kişi. Mutlu gidiyorsunuz, mutsuz dönüyorsunuz. Maddi manevi destekler görmüyorsunuz. Kendi başınızın çaresine bakıyorsunuz bu aralar. Maddi destek, manevi destek bekliyorsunuz ama onu verecek kişi yok etrafınızda şu an. Dost kaybına uğramışsınız. Haklısınız ama haksız duruma düşmüşsünüz. Çok zorla yapıyorsunuz. İşlerinizi, güçlerinizi, moralmen, enerjiniz düşük. Zorla yapıyorsunuz bazı şeyleri. Zordan gidiyor. Çok küçük minik bir yer açacaksınız siz. Yani belki bir odanın yarısı kadar da olabilir. Yani bir yirmi metrekare, otuz metrekare daha küçük de olabilir. Küçük bir yer açacaksınız ama takı yeri mi burası, gümüş yeri mi? Yani ufacık bir yer gözüküyor. Küçücük bir vitrini var. Birçok elinde hediyelerle size doğru adım atacak biri var. Hem hanenizdekilere getirecek hem size getirecek. Bir saatle bir tesbih gidiyor bir erkeğe de bir bayandan hediye olarak. Sizin birinizin yıkılmaz bir sevgisi var aranızda. Yani hiç bir tartışma, bir kavga aranızda hiçbir şey olmamış gibi. Yani bu şekilde de devam edecek. Bir tartışma, kavga olmamış, bu şekilde de devam edecek.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.